Fatih. Hadi bakma. Bakayım. Toprak kafanı. Toprak.
Senin şeyin işte abim var.
Aa, bir şey yok. Bir şey yok. Dayım nerede ki?
Aşağıda galiba.
Toprak gel.
Dikkat et.
Onu da götürdük. Bir şey çıkmadı. Ok meydanına götürdüm üç kere. Orada da temiz çıktı.
Demek bu, bu adam bilemiyor ya.
Gel yanıma.
Tamam hadi al sen şunu. Şunu da Fatma alsın. Bir şey kaldı. Tamam. Tamam bitti. Allah hayırlı uğurlu etsin. Nereye gitti? Bir saat oldu. Sen ne oturuyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye? Hadi nereye? Nereye gidiyorsun? Hadi gel. Gel. Otur bir güle güle. Ayaklarına sağlık. Sağ ol. Ayaklarına sağlık.
Hayır hayır oturuyor.
Tamam
Onu da kendin önüne tamam.
Kamer yedi mi?
Çöpümüz neredeymiş kız?